Türkiye'nin milli muharip uçağı KAAN için tarihi bir adım atıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı KAAN'ın kırk sekiz adedinin Endonezya'ya ihraç edileceğini açıkladı. Bu gelişme savunma sanayi tarihinin en büyük anlaşmalarından biri olarak kayıtlara geçerken tüm dünyada bu anlaşmayı imrenerek ve hayranlıkla takip etti. Ancak kamuoyunda geçmişte KAAN projesine yönelik eleştirileriyle gündeme gelen Fatih Altaylı'nın sözleri yeniden tartışma konusu oldu. Geçmişte Türkiye'nin böyle bir uçağı yapamayacağını savunan Altaylı bu defa karşı çıktığı KAAN projesini sahiplendi. Ancak bu projenin uzun süredir savunma sanayisi altyapısına dev yatırımlar yapan AK Parti iktidarı sayesinde yapılmadığını öne sürdü. Altaylı, KAAN'ın AK Parti'ye mal edilmesine karşı çıkarak şöyle konuştu.
Bunu da yapan A K P değil. Bu, bu ülkenin uzun soluklu bir değeri. Kardeşim, TAİ fabrikası ne zaman kurulmuş? Bunu kim projelendirmiş? Bunun altyapısını kim kurmuş? Burada uçak yapma teknolojisini kim? Yani sanırsın ki hiç Türkiye'nin böyle bir şeyi yoktu. A K P geldi, TAİ'yi kurdu ve F otuz şeyi yaptı. KAAN'ı yaptı. Ya bu, bu ülke F on altı yaptı kardeşim. F on altılar Türkiye'de hibe edildi bir bölümü.